Demokrasi talepkardır. Aşağılanmış insanlar tarafından sürdürülemez. Demokrasi talepkardır. Bir şeyler bekler.
Neyi talep eder?
İnsanın insanın ötesine geçmesini, transhümanizmi değil, posthumanizmi de değil. Bunlar yeni eğilimler. İnsanın her şeyden önce erdem sahibi olması, köklerinden kopmamasını, gelişmesine olanak tanımak, alan açmak. Bunu verecek talepkardır ve aşağılanmış insanlar, yani Türk insanı mesela, Hint insanı, ama onlar bile aşağılar.
Bu arada Türk insanı yeni yeni aşağılanmıyor Türk insanı. Yani Türk insanı Osmanlı'da aşağılanıyordu.
Tabii canım.
Etrakı bi idrak diye, idraksiz Türkler.
O bir örüntü orada. Bizans'ta da Kalkedon ötesi gelişkin, Anadolu İran'ın insafına bırakılmış. Osmanlı da aynı şekilde üç beş tane, evet, üç beş pezevengin sur içindeki aktivitelerinden ibaret.
Balkanlar ve İstanbul gelişkin, Anadolu.
Anadolu kendi haline bırakılmış. Bugün de aynı şekilde Anadolu kendi haline. Evet. Atatürk insaf etmiş, Ankara'yı başkent yapmış.
Evet, Anadolu'yu Allah'tan merkez haline getirmiş.
Ankara'da da e, metroya atladığın zaman bir yaylanın ortasında inebiliyorsun. Öyle bir şey var Ankara'nın. E, olanağı var. Eryaman taraflarıydı galiba, hatırlamıyorum.